Evet arkadaşlar merhaba. Şu an Elbistan İsrafil Kargı Parkı'ndan çıktım. Elbistan Ulu Camii'ye doğru hareket ediyorum. Elbistan Ulu Camii'yi ziyaret edeceğiz. Ceyhan Nehrimiz şu an gür bir şekilde akıyor. Ceyhan Elbistan'dan doğup Adana'ya kadar Akdeniz'e dökülen bir akarsuyumuz. Şimdi Ulu Cami'ye doğru gideceğiz. Gençler burada serinliyorlar. Bakalım, devam ediyoruz. Belediye buraları yapmış. Park gibi. İnsanlar otursun, vakit geçirsin diye. Güzel de olmuşlar. Sanırım buralarda belediye tarafından yapılan, böyle kiraya verilmesi için yapılan bir yerdir. Buradan Ulu Cami'ye doğru hareket halindeyiz. Gidiyoruz. Güzel şehrimiz Elbistan'ımızı beraber gezeceğiz. Memleketim olan Elbistan'ı sizlere elimden geldiği kadar tanıtmaya çalışacağım. Şimdilik gidelim bakalım. Hadi Bismillah diyelim. Gidiyoruz. Elbistan Ulu Camii'si karşıda gözüküyor. Elbistan Ulu Camii'si az kaldı. Ulu Cami Dulkadiroğlu Beyliği'nin yapmış olduğu camilerden birisi. Bilindiği üzere Dulkadiroğlu Beyliği Elbistan ilçemiz Dulkadiroğlu Beyliği'ne başkentlik yapmış bir ilçe. Daha sonra en son katılan Osmanlı Devleti en son katılan beyliklerden bir tanesi. Hatta kız vermiş. Damat Yavuz Sultan Selim olabilir. Dulkadiroğlu Beyliği'nden evlidir. Yanlış bilmiyorsam düzeltiriz burada. Elbistan Ulu Camimiz bu şekilde. İçine de gireceğiz inşallah. Burada bir mezar var. Beylik. Beylik, Beylik. Yoruldum. Nefesim biraz şey oldu. Söyleyemedim. Bir Fatiha okuyacağız. Bakalım. Burada abdesthane var, şadırvan var. İçeriği de göstereceğiz. Şimdilik şadırvana doğru giriyoruz. Burayı düzenlemişler. Evet. Beylik beylerden bir tanesi Ali Dev Bozkır burada yatıyormuş. Buharalı Osman Efendi ruh yatıyormuş. Ruhlarına bir Fatiha okuyalım biz.
Evet, kız vermiş dedim. Yavuz Sultan Selim doğruymuş. Yavuz Sultan Selim'in dedesi burada yatıyormuş. Yavuz Sultan Selim'in annesi Dulkadiroğlu Bey'in Abdüldevle Bozkır'ın kızıymış. Onun için Abdülkadiroğlu Beyliği Osmanlı'ya en son katılan beyliklerden bir tanesi. Yavuz Sultan Selim'in dedesiymiş şu an burada yatan. Mekanı cennet olsun. Burası abdesthane. İçeriği de göreceğiz inşallah. Şimdi arkadaşlar Elbistan Ulu Camii'nin girişine geldik. Burası giriş. Tek minareli, taş işçiliğiyle yapılmış bir cami. Şu şekilde bir ana girişten girelim camimize. Burada da caminin anlatılmış. Dulkadiroğlu Beyliği zamanında yapıldığını söylemiştik. Ve Yavuz Sultan, Kanuni Sultan Süleyman zamanında da almıştır şu anki şeklini. Şöyle bir girelim. Son cemaat yeri burası. İnşallah. Bismillah diyelim. Bakalım. İçimize, camimize girelim.